1,5 su bardağı ılık suyumuzu ve glutensiz instant mayamızı bir kaseye koyuyoruz. Bir çorba kaşığı da toz şeker ilave edip karıştırıyoruz. Unumuzu ilk önce 2 su bardağı kadar ekledim. Eleyerek kullanıyorum. Daha sonra tekrardan kulak memesi kıvamına gelene kadar un ilave ediyorum. Bu arada tuzumu da ilave ediyorum. Güzelce yoğuruyorum. Kulak memesi kıvamında olacak söylediğim gibi. Üzerine ıslak bir nemli bezle kapatıyoruz ve 1 saat kadar mayalanmaya bırakıyoruz. Bu arada patateslerimizi haşlıyoruz. Onları eziyoruz. Hamurumuz da hazır. Hamurumuzu dilimlere bölüyoruz. Patateslerimizi de top top yapıyoruz. Daha sonra hamurlarımızı tabak büyüklüğünde açıp içerisine patateslerimizi koyuyoruz. Kapatıyoruz. Kapattık, hepsini yaptıktan sonra tek tek hepsini açacağız. Ve yanmaz yapışmaz tavada arkalı önlü pişireceğiz bunları. Pişirdikten sonra sadece bir yüzünü yağlıyoruz ve üst üste koyuyoruz. Gördüğünüz gibi hiç kırılmadan gayet güzel bir şekilde sarılıyor. Bunu dilimleyerek de yiyebilirsiniz. Daha kalın da yapabilirsiniz bazlama gibi. Tamamen size kalmış. Afiyet olsun.